Ben seni hiç görmeden sevdim Sesini hiç duymadan hissettim Yokluğun belki de ilk hüznümdü Atım sana kavuşmadan özledim kadımızde Varlığın da taş deriz ülkemde Seninle yürürüz geleceğe Çoktan gökle ...Havatlar, düşen yapraklarıyla ağlıyorlar. Güller çiçekleriyle bağırlarını kanatıyorlar. Sensin ışık diye önümüzdeki, sensin ateş diye kanımızdaki. Ey yanımızdaki beş on mermere, bir avuç toprağa sığan mavi umman Yeni kıyılar bulur, yeni yarlar kazardın sen her köprü taşmanda her konuşmanda milletinin alın yazısını yeniden yazardın. Akışları vardı yurt tarlasında fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya örsten kalkardı ya çıkardı kımdan. Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Milyonlar katılırdı sözlerine, dikkatisi gören zerreler gibi. Körne kanaatler köhle küreler gibi sözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu. Tam konuştuğun ansa ise mahşerdir. Rab gökte dinleyin derdi melekler. Yıldızlar girerdi yeni mafiyetlerine. Zehirler kavuşurdu yeni denizlerine. Halk biçilmiş şekil gibi düşerdi denizlerine. Şimdi... Tamam bu millet için kavatlığı, nebeci olmak için anıt kavrine sarmış yavun kılıçlar gibi atlatını tutuyor nebeci. Bu millet bu vaktiyle hayatlarını unmanlar yaralar. Bu üç kıtayı atının navi ne damlalar. Bu her yere eli gidirer. Bu akilini, kemuru, uzu, bu yıldırımı, hatini, yavuzu yetiştiren ulu millet bakar ve hissiyetle bildir. Umarım zekinlik anıt kabrinde tutuyor ne der? Dünya demir dolaşır, boğaz dolaşır, dolaşır. Er geç ve ancak milli mizaclarda karar bulacağız. En en büyük ustam, Bismillah oldun mu bu ustam? Sen demedin ve sen bilir. İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı cihan. O zamandan alıyamadığını yansıtır. Sen. canım gülüp bulaşıp gələcəyim bu rengə miyəmlənmə sevə sevəcəyim hər istərsə ayaqda olsun istərsə rəqəbə olsun istərsə quyşun düşsün yanımıza verinizə istərsə keçilməsi çəyir yürekimdə